Yeni bir son dakika haberinden herkese merhabalar. İngiltere, Almanya ve Ukrayna gibi Avrupa ülkelerinin yakın takibe aldığı Türk İHA'larına bir övgü de Endonezya'dan geldi. T İ Üniversite öğrencileri için on dört haftalık T İ Havacılık Motorları Okulu'nu açıyor. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Endonezya Genelkurmay Başkanı, Hadi Tjahjanto, iki bin yirmi bir Endonezya Ulusal Ordusu, liderlik toplantısında yaptığı açıklamada, Endonezya ordusunun da, modern savaş konseptinde, İHA'ların gelişimini dikkate almaya başlaması gerektiğini belirtti. Azerbaycan'ın askeri operasyonunda, zaferde belirleyici rol oynayan, Türk yapımı İHA'lara övgüde bulunan Tjahjanto, bu türdeki savunma ekipmanlarının, daha ucuz maliyetli ve kullanımının kolay olmasının yanı sıra, kabiliyetlerinin önemini vurguladı. İnsansız savunma teçhizatlarının kullanımı ve ordunun savaş sistemine entegre edilmesi konusunda, operasyonel konseptler geliştirmeleri gerektiğine işaret eden, Tjahjanto, Natuna, Poso ve Papua gibi bölgelerdeki operasyonlar için, orta irtifa uzun havada kalışlı, kabiliyete sahip İHA'lara ihtiyaç duyduklarını kaydetti. Tjahjanto, sahip olacakları söz konusu araçların, operasyonlara göre, istihbarat gözetleme ve hedef tanıma kabiliyetlerine sahip olması gerektiğinin altını çizdi. TUSAŞ Motor Sanayi A Ş T'yi, öğrencilere destek olmaya devam ediyor. Havacılık alanına ilgi duyan, makine mühendisliği, uzay uçak mühendisliği, havacılık mühendisliği, imalat mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, metalurji malzeme mühendisliği, mekatronik mühendisliği ve benzeri bölümlerin üçüncü veya dördüncü sınıfında okuyan öğrenciler için, T İ on dört haftalık online eğitim programı başlatıyor. TUSAŞ Motor Sanayi A Ş, resmi Twitter hesabından yapılan açıklamada, T İ Havacılık Motorları Okulu açılıyor. Üniversitelerin ilgili mühendislik bölümlerinde, üçüncü ve dördüncü sınıfta okuyan ve havacılığa ilgi duyan öğrenciler için, on dört hafta boyunca sürecek, çevrim içi ve ücretsiz eğitim programı. Son başvuru, yirmi sekiz Şubat ifadelerine yer verildi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buna benzer son dakika videolarının gelmesini istiyorsanız, lütfen kanala abone olup, videoyu beğenerek belirtiniz. Bir sonraki haberci videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.